Arkadaşlar merhaba, Kripto Teknik kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Bitpanda ve bitpanda Pro borsasını detaylı bir şekilde anlatacağız, tanıtacağız. Bu arada Moondicator çekilişimizde tam gaz devam ediyor. Kanalımıza abone olmak şartı ile videoyu beğenip aşağıya yorum bırakarak sizler de çekilişe katılabilirsiniz. Hazırsanız çayınızı kahvenizi alın. Kripto Teknik başlıyor efendim. Altuğ, nasılsın?
İyiyim Oytun. Evet, senin de söylediğin gibi bugün sponsorlu bir içerik olarak Bitpanda borsasını tanıtacağız ve Bitpanda Pro'nun Türkiye'ye özel yaptığı kampanyayı siz sevgili izleyicilerimize anlatacağız. İstiyorsanız önce hemen bu kampanyadan bahsedelim. Daha sonra da borsanın özelliklerine biraz değiniriz.
Evet, kamp...
Bitpanda,
Okey, sen bahset.
tamam ben bahsedeyim o zaman. Bitpanda Pro biz daha önce de duyurmuştuk zaten. Bir trade yarışması. Haydi Türkiye takasa yarışması yapıyor hatta.
Haydi Türkiye, el ele hep beraber trade.
Aynen öyle. Nedir bu? Bu videonun açıklamasında Bitpanda linki var. Bitpanda Pro'nun Türkçe linki var. Sitesi zaten tamamen Türkçe. Bitpanda Pro borsasında tüm TL işlem çiftlerinde, yani Bitcoin Türk Lirası, Ethereum Türk Lirası, Chainlink Türk Lirası işlem çiftlerinde hacim yaptıkça, yani alıp sattıkça ödül kazanabiliyorsunuz. Ödüller birinciye, yani en fazla hacmi yapana 90.000 TL, ikinciye 30.000, üçüncüye 15.000, dördüncü ve 10.'ya kadar olanlara 1000 TL, 11 ile 20. arasındakilere de 500 TL bir ödül var. Yani düzenli trade yapanlar, ben TL'de yapacağım diyenler için ilk 20'ye girmek herhalde şu an için kolay, tabii talebe göre değişecek ama daha yeni başladığı için yarışma şimdilik erkenden ben bu yarışmaya katılmak istiyorum diyenler bu yarışmaya katılabilirler.
Evet, onu o zaman sen takvimlendirmesini de söyleyelim, erken dedin.
Yarışma.
Takvimlendirme henüz daha dün başladı. Yeni bir yarışma bu.
Evet.
Ayın 21'ine kadar, 21 Aralık öğlen 1'e kadar da yarışma devam edecek.
Evet, şartları zaten giriyorsunuz, kaydoluyorsunuz. Bir tane de Bitpanda Pro'da rastgele bir nick seçiyorsunuz, bir takma ad seçiyorsunuz. Daha sonra da trade'e başlıyorsunuz. Bu şekilde katılabiliyorsunuz. Dediğim gibi linkte açıklaması var. Bitpanda Pro zaten duyurmuştuk ki ona bir daha duyurmuş olalım. TL desteği, Türk lirası desteği, Türk lirası yatırma çekme desteği Bitpanda borsasına geldi. Böylece hem Bitcoin, Ethereum, Chainlink alıp satabiliyorsunuz. Türkiye'ye böyle bir yatırımları oldu. Bu açıdan önemli.
Evet, direkt Türkiye'deki bankalarla anlaşıp bu işleme giriştiler. Ve gerçekten Türkiye'de yerel olarak faaliyet gösteren nur topu gibi bir borsamız daha olmuş oldu Bitpanda borsası.
Evet. Bunu birazcık aslında şeyden mi bahsetsek? Bitpanda borsasından neler var? Bitpanda borsası nereden diye böyle bir bahsetmekte fayda var bence.
Peki.
Bitpanda borsası eski bir borsa zaten. Avrupa, hatta Viyana merkezli bir borsa.
Doğru.
Pek çok bizim kripto para borsalarında gördüğümüz hizmetleri veriyorlar. Pek çok işlem çifti mevcut. Savings, kripto indeksi birazdan değineceğim. Onun harici sistemin bir ekosistem token'ı var. Bitpanda ekosistem token'ı BEST, yani borsanın kendi parası var. Biraz onun avantajlarına değineceğiz.
Biz severiz borsa paralarını.
Bitpanda, evet, dolu dolu bir borsa aslında. Pek çok özelliği var. O zaman direkt borsa parası dedin, oradan devam edelim. Bitpanda ekosistem token'dan bahsedelim biraz.
Best token.
Evet, best token.
Best token. Best token'ın birçok avantajı var platformun içerisinde. Bir kere diğer borsalarda da olduğu gibi bu borsanın da kendi kripto parasını kullandığınız zaman, yani Best token'ı kullandığınız zaman ciddi anlamda az komisyon ödüyorsunuz.
Evet, yani bayağı böyle %25 olması lazım. Borsa komisyonu indirimi yapıyor. Bunun dışında daha farklı kullanım alanları da var. Mesela elinizde işte 5000'den fazla BEST bulundurursanız borsanın böyle oylama sistemine dahil olabiliyorsunuz. Yani hangi parayı listeleyeceğini oylamaya açıyor. Oradan siz de dahil olabiliyorsunuz. Bunun dışında Bitpanda Launchpad de duyuruldu. Yani ileride Bitpanda üzerinden IEO'lara da katılabileceksiniz. Gene BEST token gerekecek burada. Yani bir borsa token'ında ne yapılabiliyorsa BEST token'la da her şeyi yapabiliyorsunuz. O açıdan önemli. Bu borsada al sat yapacaksınız. Az bir şey de olsa elinizde BEST token tutmanızda fayda var.
Evet, yani genelde zaten bizim borsa tokenlarına bakış açımızı biliyorsunuz. Eğer bir borsa gelecek vaat ediyorsa, altyapısı sağlamsa, fazla bir kullanıcı kitlesine erişebiliyorsa bu borsaların tokenları ileride kıymetlenebiliyor ki bunun en güzel örneği BNB'dir. Borsa tokenlarına ben her zaman sıcak bakmışımdır.
Evet, Bitpanda'da bunun dışında böyle bir saving sistemi var. Yani hem Bitcoin hem diğer paralar için böyle kişisel bir birikim planları oluşturabiliyorsunuz. Burada işte sürekli bir varlık elde etmek için, böyle piyasa değişkenlerini gidermek için böyle bir sizin için bir strateji yapıyor ki buna hem kredi kartıyla veya işte direkt parayla dahil olabiliyorsunuz. Böyle değişik sistemleri var. Bunun dışında da Bitpanda'nın diğer borsalardan böyle biraz ayrılan tarafı Bitpanda Kripto Endeksi diye bir endeksleri var. Yani direkt olarak endekse yatırım yapabiliyorsunuz.
Hı hı.
Biraz ne olduğunu anlatmak gerekirse, yani piyasadaki mesela en fazla hacimi olan, borsadaki en fazla hacim olan 5 paranın oluşturduğu bir endeks sepetine direkt yatırım yapabiliyorsunuz. Bu işte portföydeki ağırlığını otomatik olarak borsa ayarlıyor zaten. Şöyle örnek olarak bakacaksan mesela işte Bitpanda endeksi 5'te ne var? Bitcoin, Ripple, Bitcoin Cash, Ethereum, Chainlink şeklinde. Ha, bu 25'li var mesela. Pek çok para giriyor işin içine. İşte VeChain'den tut Monero, Huobi bilmem ne. Tabii ki bu endeks gitgide artıyor. Ha, bu endekslerin faydası nedir? Yani doğrudan ve işte tek bir paraya yatırım yapmak yerine portföyünüzü çeşitlendirme avantajı sağlıyor. Böyle daha çok yani riski azaltmanızı sağlıyor aslında bu aradaki paralar içinde. Bu noktada endeksler bu yıl oldukça popüler oldu. Bitpanda'nın bu kripto endeksi de kendi alanında başarılı. Direkt girip inceleyebilirsiniz. Böylece işte birikimlerinizi endeks olarak da direkt tutabilirsiniz. Kendiniz sepet yapacağınıza bu ağırlığını borsanın düzenlediği sepette dahil olabilirsiniz.
Ya ben bu endeks işini seviyorum. Şöyle seviyorum. Biz hep kendi izleyicilerimize şunu söylüyoruz. Riski minimalize etmek için özellikle kripto para alanında sepet yapmakta fayda. Sadece kripto para alanında değil bu. Bütün alanlarda bu böyle.
Hı hı.
Yani sepet her zaman yatırımcının dostudur. Bunu borsanın kendisi yapması, en azından sepet yapmayı kolaylaştırması güzel bir şey. Bu endeks olayı gerçekten hoş olmuş borsanın içerisinde.
Hı.
Güzel bir seçenek.
Evet, Bitpanda'nın bunun dışında işte bildiğimiz Bitpanda Swap diye bir kripto parayı direkt başka bir kripto parayla takas etmemizi sağlayan basit bir trade sistemi de var. O yüzden çok hızlı bir şekilde alım satım yapabiliyorsunuz borsa içerisinde. Tekrar şeye dönecek olursak da bizim için önemli olan şu an Türk lirasıyla işlem yapabiliyor olması ki Türkiye'de bankalarla işlem ve anlaşmış olması. Bitpanda Pro bu kampanya açıkçası bir hoş geldin kampanyası. Burada sadece hani tabii ki yarışma için Türk lirası işlem çiftlerinden işlem yapmanızda tabii ki fayda var. Ama bunun dışında diğer para birimleriyle, yani atıyorum Euro'dur, işte ne var bakıyorum mesela XRP Euro gibi veya XRP İsviçre frangı, pek çok diğer fiyat paralar üzerinden de işlem yapabiliyorsunuz ki bu da artıdır.
Evet.
Sonuç olarak pek çok borsada böyle direkt nakit işlem pek mevcut değil. Fakat Bitpanda'da bu mevcut.
Evet, borsanın arayüzüne baktığımız zaman da siz de şu an zaten ekranlarınızda görüyorsunuz. Oldukça kompakt bir arayüzü var. Kullanımı oldukça basit. Veriler çok net bir şekilde kullanışlı. Ben arayüzünü de sevdim.
Hı hı.
Kompakt bir arayüz var. Kullanıcı dostu bir arayüz.
Evet, yani son zaten artık yeni moda bu. Biraz daha popüler olan bu. Kullanıcıyı yormayan daha basit bir altyapıyla bir sistemi var. Genel olarak borsanın komisyonları da uygun. Özellikle dediğim gibi best token kullanıyorsanız zaten artık her borsada elzem gibi bir şey. Hangi borsayı kullanıyorsanız onun token'ı tutacaksınız ki daha az para ödeyesiniz.
Böyle avantajları var.
Hem daha az para ödemek için hem de dediğimiz gibi borsa tokenları olası bir boğa koşusunda önde giden kriptolardan olabiliyorlar. Borsa tokenların tabii şöyle bir özelliği var. Yani düşüşte de kazandırıyorlar. Hacim yükseldiği için borsalar işte kendi tokenlarını yakıyorlar vesaire.
Hı hı.
Bir şekilde kendi kriptolarına kullanım alanı yaratıyorlar. Peki Altuğ, var mı Bitpanda ile alakalı eklemek istediğimiz başka bir şey?
Yok, yarışmaya katılmak isteyenler bir an önce elini hızlı tutup hani kaydolup şimdiden hacim yapmaya başlayabilirler. Katılacak olanlara bol şanslar diyorum şimdiden.
Peki arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve fikirlerinizi yorum olarak aşağıda belirtmeyi lütfen ihmal etmeyin. Diğer programlarda görüşmek üzere, bol kazançlar efendim.
Bizi tabii ki Twitter'dan takip etmeyi unutmayın. Telegram kanalımıza sohbete de bekliyoruz. Sıradaki videolarda görüşmek üzere.